Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Beşiktaş karşılaşmasını maalesef stadyumda izleyemiyorum. Çünkü çalışıyorum. Şöyle iş yerinde izleyeceğim. Kulüpte çalışıyorum arkadaşlar ben, gece kulübünde. O yüzden burada izleyip tepkilerimi burada vermeye çalışacağım. Ben de bilmiyorum nasıl bir video olacak. İlk defa böyle bir şey deniyorum. İzleyip görelim. Maç sonrasında da inşallah yeneceğiz. Kulüpten görüntüler koymaya çalışacağım. Onları da dilerseniz izleyebilirsiniz. Bakalım. Galatasaray Beşiktaş. Evet Cem Baba.
Bugün çok umutluyuz ve farklı bir galibiyet bekliyoruz.
Neyin farkını bekliyorsun?
En az iki fark bekliyorum bugün.
Videosunu yine çekiyor burada. Bakalım nasıl bir maç olacak.
İmparator, İmparator, İmparator Fatih Terim. 15 dakikalık futbol gerçekten umut verici değil şu an için.
Anladın mı? 3. Vur.
Oo!
Oğlum ne bekliyordum?
Icardi.
Icardi baba yazdı.
O ne öyle sol ayak bir de.
Icardi.
Of of of.
Kaç kaç?
Şimdi attı abi. O ses neydi öyle? Maç mı?
Gol oldu abi.
Kimin maçı?
Galatasaray Beşiktaş.
Icardi 1-0. Dur ya şu gole bakalım.
Offside yok.
Offside yok.
O Raşit'e nasıl orta açıyor lan öyle?
Raşit sağ.
Müthiş bir orta.
Barış
Oy.
Harika indirdi.
indiriyor. Bu sol ayak.
Vur lan.
Sol ayak.
Oy 90'a.
Gerçekten profesyonel bir vuruş. Tam bir golcü vuruşu. İnanılmaz bir vuruş.
1-0 be.
Of. Kim attı lan sol ayak?
Şimdi izle. 2, 3, 4.
Aynı
Saraylı'yı da yakaladım mı? Göstersene.
Yakaladım tabi bak, Sarelli yiyoruz burada.
Baba video çekiyor. Bakma öyle ya, Saraylı ekmek.
Gol sesleri geldi, kesin Beşiktaş attı.
Kesin burada Galatasaray. Yo, burada Galatasaray oğlum. Ama
Allah belanı vermesin, Beşiktaş attı. Gol sesleri geldi. Bu kadar geriden mi geliyor? Var olur demiştim abi. Maalesef durum 1-1.
aynı tarz ha gol.
Arkadaşlar Galatasaray gol attı dediler. 2-1 dediler. Şu an inanamıyorum, bakacağım skora. Mario. 2-1 mi?
Evet.
Şimdi mi attı?
5 dakika oluyor.
Icardi kafayla attı golü falan.
Arkadaşlar durum 2-1 olmuş. Ben aşağıdaydım, golü göremedim.
Icardi son derece profesyonel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Gerçekten güzel bir gol.
Hat-trick olur mu?
Hat-trick olmasını umuyoruz. İnşallah hat-trick olur.
İnşallah daha gol yemeyiz. 2-1 olsun bizim olsun. Ben daha fazlasına gözüm yok açıkçası. 2-1 kazanalım, sıkıntı yok.
Geldi abi.
Ne habersiniz çifte kumrular? Evet Zehra. Arkadaşlar maç 2-1 bitti. Şu anda ben işte çalışmaya devam ediyorum. Şimdi ise gece kulübündeki görüntülerimize geçelim. Kazandığımız için tabii ki de mutluyum. Icardi şov yaptı bugün, 2 gol attı. Direkten dönen topları falan da oldu. Mekan daha yeni yeni dolmaya başladı. Şu anda ortam böyle arkadaşlar. Sesim gelmiyor büyük ihtimal.
Şey partisi vardı.
Abi Galatasaray kazandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben zaten maç başlamadan önce Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyordum. Beşiktaş hiçbir zaman Galatasaray'a karşı üstünlüğünü gösteremez ama şampiyon Fenerbahçe.
Aynen aynen, Fenerbahçe'dir aynen.
La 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 la.
You got to believe in something. Why not believe in me? Not believe in me. You got to believe in something. Why not believe in me? You got to believe, to believe, to believe, to believe.